Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş. Ben dün tarihleri karıştırmışım. Dün demişim aslında yirmi bir Mayıs diye. Dün iki çekim yapmıştık Çanakkale merkezde. Şu anda Çanakkale merkeze bağlı Kemer Köyü'ndeyim. Burası burada arkadaşıma ait olan, kendisi İstanbul'da ikamet ediyor. Ee, iki dönüm elli dört metrekare bir arsamız var. Ee, efendim Boğaz manzaralı burası aynı zamanda. Yani sadece ağaçlar biraz bizi engellemiş. Onu da şöyle bir ileri doğru gidelim. Şurada bir arkadaşımız bir yine yeni bir bina yapmış. Ee, geçen onu ben görmemiştim. Yani benim hayal ettiğim ortamı yakalamış aslında. Baktım orada e, işte çiftlik yapmış yani bahçeyi. Her türlü meyveden dikmiş, onu gördüm. Ve ne var orada? Kaz var. İşte ördek gördüm. Yeni yavrulayan e, şeyler var. E, tavuklar var. Civcivler yani. E, her, her meyveden ağaç dikmiş arkadaşımız. Ama böyle bir ortamda mutlaka bir de en az bir tane süt keçisi lazım. E, gelir düzeyinde iyi ise e, burada insan bir on sene on beş sene daha uzun yaşar. Evet, biz devam ediyoruz. Satılık olan arazimizin içindeyiz. Bak şu aradan şöyle baktığınızda full deniz, full boğaz yani burası. Çünkü bir de hafif meyil var Çanakkale'ye doğru. Ancak ağaçlar e, yani ha balkondan bina yaptığın zaman üst katlardan çok net gözükür deniz. Ancak ben şu anda zeminden tam net alamadım e, boğazı. Şöyle bir köşeye doğru gidelim. E, bu yani yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş günü biz arkadaşımla bugün fiyatını güncelledik. E, yani biliyorsun Türkiye ekonomisi her yıl değişiyor, her gün değişiyor daha doğrusu. Horoz ötmeden bak görüyor musun? Horoz öttü. Bugün fiyat beş milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Yarın bir daha, yarın sabah bir daha öterse yine değişir. Yani Türkiye ekonomisi biliyorsunuz hiç belli olmuyor yani.
Şimdi bu, diyelim ki bu yer atıyorum altı ay satılmadı. Arıyor beni arkadaş altı ay sonra e, efendim beş yüz lira ya da bir milyon fark atıyor yerler. E abi sen konuşurken bile bunu söylemişsin. E nedir bu? Ya abi insanın yüzünde gözü, gözü olur bunu söylerken ya. Lütfen. Bugünlerde fiyatı bu arkadaşlar. Durum bu. Geçen yıl alsaydınız burayı üç milyondu. E buna ne diyelim? Ben miyim suçlusu? Bir arkadaşımız daha buraya bir bağ evi gibi yapmış ama burayı kullanıyor. Şimdi burası burası şöyle iki dönüm elli dört metrekare şu anda e, buraya imar bekleniyor. Yani şimdi şu arkadaş buraya binayı kaçak yapmış yani mesela. Ee, ha, ruhsat aldıysa imar affından tamam. Yalnız hiç sanmıyorum çünkü iki bin on yediden sonra yapılan yerler ruhsatlı sayılmaz. Şimdi imar gereken buradan yol verecek mesela. İşte bizim diyelim ki iki bin elli dört metrekarenin belki de e, iki yüz metrekaresi üç yüz metre gidecek. Tam arsa olduğu zaman. E, buradan da e, otomatikman e, ne çıkar mesela yol verildiği zaman e, diyelim ki bir, bir buçuk dönüm kalsa beş yüz metre üç tane parça çıkar buradan. Ha, bunu da hesaplamak lazım. E, durum bu. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Bakın manzara bu şekilde ama şu işte e, arkadaşımız buraya çiftlik gibi yaptığı zaman için e, ağaçlar falan tabii pek toparlama olmamış yani. Şimdi biraz daha e, öbür köşeden gidelim yani. Çünkü oradan denizi, boğazı net görüyoruz. Evet arkadaşlar, e, yerimizin girişi burası. Burası Kemer girişi zaten. Efendim, burası böyle. Şuraya da yine bir arkadaşımız taş konak yapıyor. Onu fark ettim. Evet. Burası böyle. Yani yolumuz bizim şu yol. Hemen e, iki parsel aşağıya geldim şu anda. Yol kenarına. Efendim. Şu tarafta yine Gelibolu tarafı. Evet. Şimdilik hoşça kalın.